Başlangıç bölümü sanayi ve ticari, yani sizlerin tabiriyle sanayi ticari, bizlerin tabiriyle reel sektörün sigorta ile ilgili iki bin yirmi beş beklentilerini sormak istiyorum size. Bir, ben bir kısa hatırlatma yapayım. Geçtiğimiz sene çok büyük sorun yaşanmıştı. Hem sizler teminat bulmakta zorlanmıştınız, hem de e, sigorta sektörü hem de fiyatlar astronomik boyutlara gelmişti. Sanayicinin terimidir bu. Ben kullanmayayım. Onun söylediğini söyleyeyim size. Şimdi yine aynı süreçteyiz. Sene sonu geldi. Aynı şeyler yaşanacak mı nedir? Sözü size bırakayım.
Teşekkür ederim. Ee, aynı süreçler, yani hani son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim ama aynı süreçler yaşanmayacak. Ee, geçen sene kurumsal sigortalardaki yaşadığımız olay aslına bakarsanız sigorta sektörünün maliyet kalemi olan reassurance, biraz teknik bir kelime biliyorum ama reassurance maliyetinin çok fazla artmasından kaynaklanmıştı. Reassurance, yani bildiğimiz üzere ama arkadaşlar için ya da bir izleyenler için tekrar olsun. Reassurance aslında sigorta şirketlerinin kendisini de sigorta ettirmesidir.
Siz kendinizi sigorta ettiriyorsunuz.
Evet.
Ona da reasürans diyorsunuz. Re-, yapana da reasürans, reasürans şirketi diyorsunuz.
Reassurance. Evet.
Aslında bakış izleyicileri Fahri Bey çok iyi öğrendi reasürans.
Çok hakimler, evet, evet.
Valla çok iyi öğrendiler.
Biz reassurance'ın aslına bakarsanız dünyada dört yüz ile beş yüz milyar dolar dolayında bir fon var. Reassurance için bütün ülkelerdeki sigorta hmm. sektörleri için ayrılan bir fon. Bu fon bazı şartlarda azalıyor, bazı şartlarda artabiliyor. Özellikle dünyadaki faiz ortamının arttığı durumlarda fon sahipleri daha risksiz faize kaydıkları için reassurance için ayırdıkları kapasite azalabiliyor. İki sene önce başlayan dünyadaki faiz ortamının artmasıyla birlikte fonlarda biraz azalma olmuştu. Bu yüzden sadece Türkiye'de değil, dünyadaki bütün reassurance maliyetleri artmıştı. Geçen sene bir önemli olay daha olmuştu. Bu Türkiye hastı. altı Şubat Maraş depremiyle birlikte sektör olarak, sigorta sektörü olarak beş milyar euro bir reassurance ya da sigorta ödemesi yapmıştık, hasar ödemesi yapmıştık. Bunun neredeyse dört buçuk milyar eurosunu reassurance şirketler karşılamıştı. Beklentinin üzerinde olan birazcık hasarlar, reassurance şirketleri Türkiye bakış açısını birazcık daha riski değerlendirme, iki defa bakmasına gerektirdiği için, daha temkinli oldukları için geçen sene, iki sene öncesine göre şöyle söyleyeyim, yüzde altı yüz kadar reassurance sigorta şirketlerinin reassurance maliyetleri reel anlamda yüzde altı yüz artmıştı.
Daha temkinli. Yüzde altı yüz.
yüzde altı yüz. Bu realdir. Yani toplam iki sene içerisindeki maliyet artışı. Geçen sene sigorta sektörünün kurumsal sigortalarda yaşadığı konu aslında bu maliyet artışından kaynaklanmaktaydı.
Siz de onu sigortalılara yansıtmak zorunda kaldınız mı?
Biz bunun hatta bir kısmını yansıttık. Yani tamamını yansıtma şansımız yoktu. Yani sonuçta bu artışların bir kısmını da sigorta şirketi olarak biz üstleniyoruz.